Herkese merhaba. Yeni bir otomr videosu ile yine karşınızdayız. Bu kez daha önce ilk sürüş izlenimini yaptığımız bir otomobil vardı. Nissan Qashqai e-Power. Onu biraz daha uzun yol testine aldık. Yol izlenimlerimizi, trafik izlenimlerimizi birlikte paylaşalım istiyorum. Qashqai biliyorsunuz SUV sınıfının neredeyse kurucularından bir tanesi. 2007 yılında ilk olarak yollara çıkmıştı. O günden bugüne dünyada milyonlarca adette ulaştı ama Türkiye'de bile 170 bine yakın Qashqai satıldığını, 170 bine yakın Qashqai müşterisi olduğunu söyleyebilirim. Qashqai yeni motorla, yeni teknolojiyle birlikte çok iddialı geldi. Turbo motor satışa sunuldu. Ardından bu senenin başından itibaren ise e-Power dediğimiz Nissan'ın hibriti olarak da adlandırabiliriz, kodlayabiliriz. Yeni versiyon satışa sunuldu. Birazdan yola çıkacağız. Yoldaki izlenimlerimi de aktarmak istiyorum. Ama özetle söyleyebileceğim konu üzerinde 3 silindirli 190 beygir güç sunan çok iddialı bir motor oluyor. Onu bu otomobil jeneratör olarak kullanıyor. Oradan üretilen gücü bataryaya aktarıyor. Bataryalarsa ön tekerleklerde bulunan elektrik motoruna güç veriyor ve bu sayede farklı bir hibrit olmuş oluyor. Nissan e-Power bu motor serisinde önemli ayrıntılar, önemli ayrıcalıklar yakalamış durumda. Yeni Qashqai e-Power'a biner binmez yapacağımız ilk şey burada start stop düğmesine basmak oluyor. Evet, sessiz bir açılış. Çok keyifli bir açılış. Hani o konvansiyonel motorun ilk gürültülü açılışını burada duymuyoruz. Çünkü şarjda bir miktar, bataryada bir miktar şarj olduğu için elektrikli motorla başlıyor. Gaza bastığımızda ondan sonra tekrar normal motor çalışmaya başlayacak. Yeni Qashqai'nin iç mekanında değişim aslında dışarıdakinden çok daha fazla hissediliyor. Neden? Bahsetmiştim. Qashqai'nin birinci ve ikinci neslinin ömrü biraz uzun sürdü. Malum bu otomobil biraz sınıfın kurucularından bir tanesi ve uzun yıllar özellikle Türkiye'de lider olduğu dönemleri hatırlayalım. İç mekanda yeni modele epey bir birikimli gelmişti Nissan. Çok olgunlaşmış, çok kemikleşmiş bir iç mekan, iç tasarım bu otomobilde var.
E-Power'da kullanılan, sadece bu modelde kullanılan bir şanzıman demeyelim. Aslında bir şanzıman yok burada. Bir redüktif vites geçiş sağlayan bir sistem var. Onun butonu da çok şık, çok tatlı. Vites kolundan çok daha bağımsız bir şey. Hani pek çok markada artık şimdi var. Audi ve BMW başlatmıştı. Tuş gibi olan vites kolları, şanzıman bağlantıları, şanzıman kumandası diyelim. Tam doğru adı da bulamadım işin doğrusu. Bu biraz daha aslında doğrudan bir vites koluna müdahale etmiyor. Elektrikli motora müdahale eden bir sistem. Elektrikli motor demişken e-Power'ın hibrit Nissan Qashqai'nin standart bir otomobilden farkı nedir'i biraz da anlatmak lazım. Veya benzer hibritlerden, örneğin bir Corolla Cross'tan farkı nedir'i aktarmak açısından çok önemli bir konu. Otomobil biliyorsunuz doğrudan elektrikli motorlar tekerleklere bağlı, ön tekerleklere bağlı. Bu otomobil 4 çeker değil, bir 2 çeker otomobil. Doğrudan tekerlekleri tahrik eden bir, hareketlendiren bir elektrik motoru var. Bu sayede çok rigid bir çıkış sağlayabiliyor otomobil. Yani ne demek? Normal otomobillerde o vites geçişlerinde mutlaka bir kayıp yaşanabiliyor. Mutlaka arada bulunan hem takım ekipmanların getirdiği uzatmalar hafif bir sarsıntıya yol açabiliyor veya geçişler çok rigid olmuyor. Burada o rigid geçişi elektrik motorunu doğrudan hissedebiliyoruz. Bu yönüyle bakılırsa evet bir elektrikli otomobil ama diğer yönüyle bakılırsa da tabii klasik standart bir konvansiyonel diyebileceğimiz çok güçlendirilmiş bir konvansiyonel motordan güç alarak bu elektrikli motorlar tahrik ediliyor. Bir jeneratör görevi var. O jeneratör görevi sayesinde de hareketi sağlayan elektrikli motorlar, o elektrikli motorların gücünü sağlayan da bildiğimiz konvansiyonel motor diyebiliriz. Bu kısmı bu kadar tutalım isterseniz. Fazla teknik şeye girmek istemem. Ama sürüşle ilgili aktarılabilecek o kadar çok şey var ki hani çok da zaman harcamadan hızlıca aktarmak isterim. Örneğin e-pedal sistemi var. Şu an şuradan bir tuşla bastığımda bir anda otomobilin yarı fren sistemine geçtiğini, hatta %70'lere kadar olduğu yazıyor bültende. Frenleme yapabilen bir sistem. Bu ne anlama geliyor? Bu aslında aynı zamanda elektrik üretimi anlamına da geliyor. Yakıt tüketiminin düşmesini sağlayan konulardan bir tanesi de bu. Yakıt tüketimi çok kritik. Bu otomobili 5 maddeye sığdırmak istemiştim ben. 5 maddeden bir tanesi çok iddialı, ideal bir yakıt tüketim verisini sunabiliyor olmasıydı. 190 beygir güç elde ettiğiniz bir otomobiliniz var ve bu otomobilin 55 litrelik yakıt tankıyla, benzin tankıyla 18 kilometre, hatta bunu düşük hızlarda kullanırsanız daha da yukarıya çıkarmak mümkün. İkinci konu demin bahsettiğim, yani Qashqai'yi öne çıkaran 5 özellik dediğimizde ikinci konu elektrikli motorların doğrudan tekerleklere bağlı olması ve bu sayede rigid bir sürüş imkanının elde edilmiş olması. Her durumda şehir içi, şehir dışı, uzun yol, kısa yol hepsinde çok size keyifli, çabuk hızlanan elektrikli otomobillerdeki gibi keyif verebilen bir mod ortaya çıkıyor. İkinci el değeri veya bulunurluk veya yaygınlık bir otomobili çok daha kıymetli hale getirebiliyor. Bu anlamda da Qashqai'nin üçüncü bir madde olarak neden tercih edilmesi gerektiğini söyleyebileceğim. Üçüncü madde olarak pazardaki yaygınlığını ve devamlılığını söyleyebilirim. Diğer ikisini birazdan geçiyor olacağız. Ondan önce ben biraz da neler var otomobilde onları biraz anlatmak istiyorum. Örneğin çok sıra dışı bir şey. Şu an koltukta masaj var ve burayı on hale getirdiğin zaman yol boyunca biraz daha rahatlatıcı, işte yorucu bir gün geçirmişsiniz, sırtınız ağrımış, biraz sırtınıza masaj yaparak sizi dinlendirmeye çalışan bir otomobil. Bir anlamda masörlük de yapıyor Qashqai diyebiliriz. Başlığı bu şekilde atabiliriz. Qashqai, yeni Qashqai masörlük de yapıyor. Qashqai'yi neden almalıyımın dördüncü maddesi olarak da ben bu otomobildeki ekipman listesini, donanım listesini, donanım fiyat, fiyat fayda denklemini anlatmak isterim. Çünkü özellikle e-Power serisinde 3 farklı donanım var. En alt donanımdan itibaren de başta güvenlik ekipmanları olmak üzere dolu bir listeyle karşımıza çıkıyor. Örneğin bu versiyonda zaten hepsini görebiliyoruz ama trafik ışıklarının algılanmasından set halinde anında önünüze bir engel çıktığında anında fren yapmaya, şeritte sizi tutabilecek yarı otomasyon diyebileceğimiz, yarı otonom diyebileceğimiz sistemlere kadar Qashqai'nin ekipman listesi dolu duruyor. Konfor ekipmanları konusunda da oldukça dolu bir ekipman listesi var. Dediğim gibi en üst versiyonda işte size masörlük yapan koltuklara kadar pek çok ekipmanı bu otomobilde görebiliyorsunuz. Güvenlik konusunda benim çok sevdiğim, dikkatimi çeken konulardan bir tanesi de özellikle ekranda çok zor, dar bir yerden geçerken bir anda şeyi görebiliyorsunuz. Yan kameralarla beraber geçtiğiniz bölgeyi de görebiliyorsunuz. Bu da oldukça başarılı bir ekipman bence. Başarılı bir standart. Bir başka başarılı diyebileceğim standartlardan bir tanesi ekranın dokunmatik duyarlılığının çok yüksek olması. Pek çok otomobilde şu 12 inç, 13 inç, 11 inç ekranları görüyoruz. 7 inç, 10 inç. Ama özellikle dokunma hassasiyeti, hızı vesaire bu çok önemli. İşlemcisinin çok iyi olması, yüksek olmasıyla bu alakalı. Kullanılan ekipmanlardaki bir anlamda verimliliğin öne çıkması çok önemli.
Değişimi çok daha net görüyoruz. Tasarım evet artık alışa geldiğimiz, hatta biraz da fazlasıyla alıştığımız Qashqai tasarımını geride bırakmış durumdaydı ama iç mekanda çok daha fazla değişim var. Qashqai evet bahsetmiştik. Ömrü uzun olmuş. Özellikle birinci ve ikinci jenerasyonda çok uzun bir süre yollarda kalmış bir otomobil. Dolayısıyla biraz fazlasıyla eskimişti aslında iç mekanı. Biraz onun da avantajı diyebiliriz. Yenilenirken çok radikal bir değişimle geldi. İç mekanda tabii bu en üst donanım. En üst donanım olunca biraz daha tabii kullanılan malzemeler, deri kalitesi, malzeme kalitesi, ekranlar falan bir miktar daha iyi oluyor belki ama genel hatlarıyla özellikle e-Power dediğimiz bu seride, hibrit seride donanımlar da gayet iyi. Kullanılan malzemeler, iç mekanın tasarımı, tasarımdaki bütünlük, kalite algısı, bir üst sınıf otomobil kullanıyormuş hissinin çok daha net ortaya çıkması hep dikkat çeken unsurlar olarak öne çıkıyor. Çok uzun bir otomobil değil dış tasarım açısından. 4.42 santimlik bir uzunluğu var. 2 metre 66 santimlik bir şasi açıklığı var. Aks aralığı var daha doğrusu. Bu güzel bir veri. Bu aslında şu anda arka koltukta oturan arkadaşımızın rahat olmasını sağlayan bir veri. Buna rağmen yine 452 litrelik bir bagaj alanı var. Çok fazla değil. Bu sınıf bir otomobil için bence iddialı bir bagaj değil. 2007 doğumlu Qashqai'nin 3. nesilde gerçekten çok değiştiğini söylemiştim. Şu arka tasarım çok etkileyici, çok sıra dışı bir hale gelmiş. Çok moda bir hale gelmiş. Buradaki kısım yine çok hoş, çok önemli bir detay. Bence Qashqai'yi yan silüette de çok güncellemiş duruyor. Çünkü eski Qashqai gerçekten biraz artık gözlere çok alışıldık gelmeye başlamıştı. E-Power serisinde bir önemli detay 18 ve 19 inç olarak jantlar yer alıyor. Jant tasarımları da yine güzel serilerden seçilmiş. Bu tabii üst donanım olduğu için 19 inç, onu söyleyeyim. Bu otomobilde söylemem gereken bir önemli detay da arka kapıların tam 90 derece açılıyor olması ve bu sayede görüyorsunuz çok rahat bir şekilde, yani özellikle yaşlıların ve yine çocuk arabası, çocuk koltuğunu buraya yerleştirmeye çalışan ebeveynlerin yaşadığı durumları aşağı yukarı görmüşsünüzdür. Onlar açısından çok önemli bir avantaj. Kapının tam açılıyor olması, 90 derece açılıyor olması büyük bir artı. Arka koltukta yine hazır oturmuşken baş mesafesinin iyi olduğunu söyleyebilirim. Diz mesafesi de gayet güzel. Bu özellikle şasi aralığının geniş olmasından, aks aralığının geniş olmasından kaynaklanan bir durum. Genel olarak Qashqai, evet, arka oturma minderleri çok geniş değil. Bu sayede de bir diz mesafesinde avantaj sağlamış oluyor. Ama genel olarak arka koltukta da rahat ve konforlu bir otomobil. Evet, videonun sonuna doğru 5. maddeyi de hemen aktarmak isterim. Bu bir Nissan. Nissan günün sonunda Japon kökleri olan, Japon felsefesini çok içine sindirmiş bir marka. Bu aynı zamanda bir kalite, bu aynı zamanda bir teknoloji bütünlüğü anlamına geliyor. Yeni Qashqai, evet, gerçekten tasarımıyla, iç donanımdaki verimliliğiyle vesaire hani kesinlikle artı puan topluyor ama bence hak ettiği bir konu daha var. O da kesinlikle tam olarak bir Japon kültürünü net yansıtan, Japon kalitesini yansıtan, Japon verimliliğini yansıtan bir otomobil olmuş. Bu yönüyle de yine tercih edilmesini gerektirecek bir otomobil diyorum. Bütün bunları söyledikten sonra biz de geleceğimiz yere ulaşmış olduk. Umarım Qashqai için hazırladığımız bu videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videonun altına yorumlar yapmayı ihmal etmeyin. Ve yine kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bir sonraki videoda yine bir sürpriz modelimiz var. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.